Herkese merhaba. Motion Temel Kullanıcı Bilgilendirme serisine hoş geldiniz. Ben Semih Avcı, CAD Teknik Destek ve Eğitim Mühendisi olarak görev almaktayım Armada Yazılım'da. Bu serimizin ilk videosunda Motion temel unsurları olarak karşınızdayım. SolidWorks'ümüzü açtığımızda Motion analizin aktifleştirmek için öncelikle seçenekler kısmının olduğu bölgeden, eklentilerden Motion Analiz kısmının aktifleştirilmesi gerekmektedir. Motion Analiz, SolidWorks Premium pakette yer alan bir ürün grubudur. Eklenti grubudur. Eklentileri her iki tarafta tiklersek her SolidWorks açıldığında otomatik olarak çalışma yapacaktır. Tamam diyerek çıkalım. Şimdi SolidWorks'ümüzde örnek bir montaj açtığımızda bakın şu şekilde bir araba krikosu örneğinin üzerinden çalışmalarımıza devam edelim. Şuradan grafikleri bir kapatayım daha iyi görünmesi için. Araç krikomuzun montajı örneğini açtığımda bakın bütün montaj ilişkileri verilmiş bir şekilde, screw ve montaj özellikleri verilmiş bir şekilde karşımızda. Montaj düzgün bir şekilde hareket etmekte. Bunlar incelendikten ve bu ayarlama yapıldıktan sonra bakın alt tarafta Motion Study bölümü her montaj esnasında otomatik olarak gelecektir. Motion Study bölümüne tıkladığımızda bakın bizim karşımıza animasyon, temel hareket ve hareket analizi olarak 3 çeşit bir motion türü çıkacaktır. Bizim hareket analizi göreceğimiz kısmı buradan ayarlayıp hareket analizlerimize bu şekilde devam edeceğiz. Ancak şunu belirtmek isterim. Eklentiler kısmından biraz önce motion'ımızı aktifleştirmiştik. Şimdi ben bunu kapatmak ve buradaki farklılığı göstermek istiyorum sizlere. Bakın oradaki eklentimiz olmadığı zaman sadece animasyon ve temel hareket olarak unsurları aktifleştirebiliyorum. Hareket analizini bana aktifleştirmiyor. Bu şekilde motion analizinin eklentilerden çalıştırmasının önemini vurgulamak istedim. Tekrardan motion aktifleştirdiğimde bakın hareket analizi etüdü karşıma gelecektir. Hareket analizi etüdünde temel unsurlarımız nelerdir? Bir alt tarafta şu şekilde tekrardan gördüğümüz gibi hareket etüdüne ait bir unsur ağacı bölümü vardır. Biz hiç şu anda Motion Study bir etki almadan burada sağa tıklayıp yeni hareket etüdü oluştur diyorum. Ve yeni hareket etüdünde gördüğünüz gibi aşağıda bir parçalarımız yeni yer almakta. Burada filtre ürünlerimiz yer almaktadır. İstediğimiz ürünleri istediğimiz şekilde filtreleyebiliriz. Burada bir animasyon oynatacağımız için, yani bu temel hareket analizi de olsa burada bir animasyon oynatma durumu olacağı için animasyon oynatmanın yürütme hızını istediğim şekilde ayarlayabiliyoruz.
Animasyon sihirbazımız var. Otomatik anahtarlar. Daha sonrasında hareket analizini gerçekleştireceğimiz ürün gruplarımız burada. Motor, yay, sönümlendirici, kuvvet, temas bileşenleri, yer çekimi, sonuçlar ve grafikleri görebileceğimiz bir ekran. Bir de hareket etüdünün özelliklerini, ayarlarını ayarlayabileceğimiz bir butonumuz yer almakta. Şu sayfa bizim zaman çizelgemiz. Kaç saniyelik işlemler yaptırmak istediğimizi buradaki zaman çizelgesi bölümünden ayarlayabiliriz. Başlangıç aşaması olarak hareket etüdünün özelliklerini ayarlamakta ayar tuşuyla başlıyorum ben genelde. Burada kare saniye olarak kaç saniyede kaç kare almak istiyorsanız, ne kadar hassas olmasını istiyorsanız analizinizin ya da animasyonunuzun, burada o kare saniye birimini ayarlayabilirsiniz. Ben şimdilik 25 bırakacağım buradaki hareket analizindeki kare saniyeyi. İlerleme hızını burada görmüş olduğunuz gibi bir de bırakacağım. Ve daha sonrasında bir hareket analizi çalıştırarak durumun ne olduğunu hep beraber görmüş olacağız. Şimdi Crico'muzda temel verilerimizi gördüğümüze göre burada bilmemiz gereken, bu analizi gerçekleştirmek için bilmemiz gereken en temel unsur nedir Crico'da? Birincisi, burada kaldırmamız gereken aracın ağırlığı nedir şeklinde bir bilgiye ihtiyacımız var. Bir de motoru hangi bölgeden çevireceğiz, ona ihtiyacımız var. Bir de tabii ki yer çekimi etkisine ihtiyacımız var. Bunları şu anda teker teker işleyelim. Öncelikle bakın burada motor bilimi eklemek istiyorum. Motora bastığımda burada rotatif motor ve lineer motor olarak bir iki motor tipi ekleyebilirim. Biz burada rotatif motoru kullanacağımızdan dolayı rotatif motor eklentisini tıklayarak motorun dönmesini etkileyecek yüzeyi işaretliyorum. Daha sonrasında hareketin hangi yönde olmasını istiyorsanız buradan hareketin yönünü ok işaretlerinden değiştirebilirsiniz. Ve hareketin hızının ne kadar olmasını istiyorsak buraya o RPM'i girmek gerekiyor. Ben burada 150 RPM olarak bu değeri gireceğim. Ve şu anda tamam diyorum. Bakın hareket etüdü unsur ağacı bölümüne rotary motor olarak değerim geldi. Ben bunu istersem sağa tıklayıp ağaç öğesini yeniden adlandır seçeneğini kullanarak sizin bilmeniz gereken bir motor değeri ise, örnek veriyorum işte 150 RPM'lik bir motor değeri olarak ismini değiştirebilirsiniz.
Burada unsur ağacından motor ismini değiştirdikten sonra benim için gerekli olan en önemli değerlerden biri de yer çekimi olduğu için hemen yer çekimine basıyorum. Yer çekimine bastığımda bakın otomatik olarak Z'de başlattı. Z'de başlattığı değeri yeşil ok olarak sağ köşede gösteriyor bana. Ama bizim için yer çekimi kuvveti ne yönde olmalı? Y yönünde olmalı. Ve Y yönüne basıyorum. Hatta şu an pozitif olan taraf yukarı taraf, eksi Y yönünde olmalı. Bakıyorum yeşil ok bana aşağıyı gösteriyor. İstersem buradan yine okun yönünü değiştirebilirim. Bizim için aşağı doğru bir kuvvet geleceğinden dolayı aynı zamanda yer çekimi aşağı doğru olduğu için yer çekimi ivmesini aşağı doğru yönünü seçiyorum. Bakın buradan yer çekimi ivmesini incelediğimde standartlarda yer alan 9806.65 mm bölü saniye karenin otomatik olarak geldiğini görüyorum ve okeyliyorum yer çekimini de. <clears throat> Daha sonrasında kuvvet eklemem gerekiyor. Kuvvet tuşuna basıyorum ve kuvvet tuşuna bastıktan sonra <clears throat> hangi yüzeyden bir kuvvet uygulanacağını bana işaretlemem gerektiğini söylüyor. Kuvvet tiplerinde tork ve direkt kuvvet olarak istediğimi yapabilirim. Yönlerde de yalnızca eylem veyahut da etki tepki yönünü seçebilirim. Biz burada şu anda kuvvet ve yalnızca eylem seçeneklerini göreceğiz. Kuvvet olarak bu alanı işaretliyorum arkadaşlar. Daha sonrasında da kuvvetin yönünü işaretlemem gerekecek. Ben burada bir yüz belirteceğim. Bakın şu alt yüzü işaretlediğimde kuvvetin yönünün aşağı doğru olduğunu görmüş olacağız. Eğer burada kuvvetin merkezli bir şekilde olmasını istiyorsam, bakın şu anda biraz kaçık bir şekilde oldu. Burada ilk işaretlemiş olduğum yüzü siliyorum. Bakın şuradaki ortadaki yüzü seçtiğimde bu alandan aşağı doğru bir kuvvetin geleceğini işaretlemiş oldum. Kuvvetim şu anda sabit olacak. Vereceğim değer örnek olarak aracın 1 ton olduğunu düşünelim. Arabamızın ağırlığını 1 ton olarak varsaydığımızda 1 ton için Newton'a dönüştürmemiz gerekiyor burada değeri. 1 tonluk değer ilk önce kilograma dönüştürüyorum. 1000 kilogram, bir sıfır daha eklediğimde bunu direkt Newton'a çevirdiğimi düşünüyorum ve okeyliyorum arkadaşlar. Şu anda kuvvet değerimi de verdikten sonra bakın unsur ağacından motor değerimi, yer çekimi değerimi ve kuvvet değerimi girmiş oldum. İstersen burada bakın bir de iki kere üzerine tıkladığımda kuvvetin değerini araç ağırlığı şeklinde bir ad değişikliği yaparak benim daha rahat tanımamı sağlayabilirim. Tüm bu işlemler gerçekleştikten sonra bakın şurada hesapla butonumuz var. Hesapla butonuyla bunun çalışmasını sağlayabiliriz. Bakın şu anda hareket analizinde bir hata aldığımızı görüyoruz analiz mesajı olarak. Bakın çözücü yakınsamada başarısız oldu. Onun asıl nedenleri şunlardır şeklinde bir bana 8 maddeden oluşan bir değer verdi. Bakın doğruluk ayarlarını gevşetmem gerektiği, modeldeki parçaların hızlı hareket ediyorsa buradan ayar yapmam gerektiği gibi bana bir hata ile alakalı bir menü çıkarıyor karşıma. Tekrardan ben gelip bu durumu incelediğimde motorun yönüyle alakalı olduğunu düşünüyorum ama bir bakalım isterseniz. Tekrar motorun yönünü değiştiriyorum, hesapla diyorum. Evet, hareket analizimi bu şekilde gerçekleştirmiş oluyorum arkadaşlar. Şu an hesaplamadan buradaki analizi hesapladım ve oynat tuşuyla tekrar bakın oynattığımda hareket ödülünü gerçekleştirmiş oluyorum. Oluşturmuş olduğumuz hareket analizini dediğim önceden de anlattığım gibi oynat tuşuyla animasyonu oynatabiliriz arkadaşlar. Daha sonrasında bakın 5 saniyelik bir analiz gerçekleştirdik. Bu analizi uzatmak istediğimizde nasıl yapıyoruz? Zaman çubuğunda sağa tıkladığınızda bakın zaman çubuğunu taşı şeklinde bir şeyimiz var. Bunu 8 saniye taşımak istediğiniz örnek veriyorum. 8 saniye çizgisine taşındı. Ayrıca bunu da analizin bitiş noktasına tutup 8 saniye taşırsanız tekrardan hesaplama bölümünü yaparsak analizimizi 8 saniyeye uzatmış oluruz böylelikle. Şimdi ilk temel unsurlarımız bu şekildeydi. Diğer videomuzda görüşmek üzere.